Nuh'a gemi resimleri. Gençtim, şiire hevesim vardı. Büyük sözlerden utanmıyordum henüz. Alnım kırış kırıştı daha o yaşta. Bir nalbant çırağı kadar sıkıntılıydım. Atların toynaklarını yonta yonta çöl gemileri yapıyordum. Uçan gemiler, bej üstüne lacivert duygular bırakan ruhumda. Yelkenlerine su renginde atlar koşulmuş, içimizin karanlığından türemiş, sayısız hayaletin, mağripli cinlerin, Hades'ten ifritlerin, kum üstünde çekerek yürüttüğü, can sıkıntısı ve boğuk neşidelerle yüklü sahra gemileri, kaleleri yıkan, şehirleri, ehramları, kuleleri yutan şiir sefineleri. Eğilip bir taş gemiden bakıyorum şimdi. Bozbulanık akşam saatlerinden geçen, silinmiş, istim almış iskelede bekliyor gemi. Çelik kasların sabrıyla öyle masum ve davetkar, bütün yükümüzü almaya hazır. Yüzlerimizi çukurlaştıran hüznü, zırhlarımızı ağırlaştıran, önce kuşlarımızı uçurup dallarımızı budayıp gövdelerimizi soyan, sonra her boya uygun bir çarmıh mıhlayan. Çarmıh mı dedim, bağırdım mı? Bunu yolcular duydu mu? Göğüslerine indirip kafa taslarını mahzende uyuklayan şehirliler, mezar komşularımız. beş kırk beş vapurunun lahuti figürleri, şişko tezgahtarlar, ebedi kızlar, daktilolar, terziler, hünsa çıraklar, simsarlar, memurlar, kahinler, duahanlar, gözlemci melekler ve öteki ruhaniler. Ufuktan belalanmış kavimler geçiyor, yoksul günümüzün dumanları içinde, kaynıyor yukarıda kazan, kaynıyor ve taşıyor. Melekler Sirkeci'ye açılan sokaklara boşaltıyorlar onu. İnsan eti kokan ucuz otellerden, piyango gişelerinden, plakçılardan sızan cinneti. Yarı Bizans, yarı taşra kılan akşam, bu borulara üflenen dakikalar, kanallardan, üst geçitlerden, taraçalardan, toprağın altından, ta yedi şehir aşağılardan, sızan, fışkıran, akan şehirliler, mezar komşularımız. Ne serin avlularda göç rica tutbeleri, ne inzarcı divaneleri kavmin, ne de şehrin ta ucundan koşarak gelen haberci, hiçbiri. Uykunun karanfil kokulu şerbetiyle ıslanmış bıyıkları, şehre inince küçülen omuzları ve sıkılgan elleriyle insanın dayısına benzettiği köylüler de yok artık. Hepsi geminin karanlık mahzenine gömüldü. Topkapı minibüsleri yuttu onları.
Nasıl da tükenmişiz biz yolcular, mağrur perçemlerimizden tutulmuş, göğüslerimiz kurumuş, erimiş hançerimiz, göz oyuklarımıza batan şehirlerin kumu dolmuş. Asık suratlarla geçiyoruz koridorları, yorgun, inançsız, gün batımının tabanıyla ezilmiş, gözden çıkarılmış, peygamber katleden kavimler gibi. Ve eriyip akıyoruz surlardan dışarı, yorgun develerimizin, biçimsiz atlarımızın üzerinde, mağlup omuzlarımıza sitemle, göğün ağırlığını indiren, gözdağı veren meş'um çığlıkları içinde sahra kuşlarının. Oturmak istiyorum, biraz sıkışır mısınız? Bakın ellerim dolu, ellerim, ceplerim ve kafam. Yolcuyum, sorulur mu nereye gidiyor gemi? Biraz sıkışır mısınız? Ruhumu kurtarmaya çalışıyorum. Dualarla, perhizlerle, susarak, somurtarak ve gizlenerek kıyı bucak. Biz zavallı küçük sırlar, biz zavallı sırlar, küçük, biraz sıkışır mısınız? Öleceğim efendim, bir gün mutlaka öleceğim. Ama beş kırk beş vapuru kim durdurabilir onu? beş kırk beşte kalkacak yine. Biraz sıkışır mısınız? Günahlarım, tevbelerim, sadakalarım, heveslerim, erdemlerim, başarılarım, kağıtlarım, muskalarım, madalyalarım, tıraşlı fotoğraflarım, tıraşsız fotoğraflarım, ruhum, cesedim, gözyaşlarım. Burada büyüğüm, burada küçüğüm, burada büyüğüm. Buraya sığarım, buraya sığarım, buraya sığarım. Biraz sıkışır mısınız, biraz sıkışır mısınız, biraz sıkışır mısınız? Kalkıp bazı fikirleri bazı hacimlere koymam gerekli. Aklı sağlam sicimlerle bağlamam, kamçılamam, kamçılamam, günlük hayatı balkondan yuvarlamam, delilleri yok etmem, hatıraları yakmam gerekli. Gidip katipleri, muhasipleri uyandırmalı, karıncaları yuvadan çıkarmalı, gemiye katılsınlar, su, kereste ve uzaklık taşısınlar. Bal güğümümü, borazanımı, baltamı, eşeğimi ve ön sezisini eşeğimin almam gerekli. Önce gemiye bakmak için su, ağaç ve derinlik, sonra gemiden bakmak için susuzluk ve minare. Düşünceyi kaptan köşküne koyuyorum, hayal gücünü güverteye, uykuyu yelkenlere ve ölümü dümene. Sonra inip gemiye kıyıdan bakıyorum ve fazlasıyla insan biçimli, inkar yüklü gemiyi gaz döküp yakıyorum. Şüpheyi, abesle azdırılmış zekayı, o cam gözlü geometriyi, binbaşlı levyatanı kabaran sulara salıyorum. Biraz hafiflesin diye gemi.
Sonra kırk yıl peşinde dolaşıyorum onun. Ve inançla zıpkınlaya zıpkınlaya sonunda iyi huylu bir merak türetiyorum ondan. Vahiyle yürüyen bir dağ, yaklaştıkça gizemlenen bir ada, yollarda bulunan ve yollarda yitirilen İtaka. Uykuyu çocuklara ayırıyorum, gençliği annelere, babalara, umudu gemiden bakanlara bırakıyorum, korkuyu kıyıdan bakanlara, tufanı kendime ve biletsiz yolculara.